Merhaba arkadaşlar, Zülfikar'dan Bilgiler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizi şaşırtacak sekiz tane çiçek göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ama bu şunun öncesinde söyleyeyim ki arkadaşlar, bu çiçekler sizi biraz şaşırtabilir. Hatta bazılarını dikkat edemeyip e, videoyu durdurup öyle görebilirsiniz ancak. Çünkü ben de bazen görememiştim bazılarını. Hazırsanız başlayalım. İkinci sırada maymun yüzlü çiçek var. Gerçekten de maymuna benziyor açıkçası suratı. Bakar mısınız bir? İkinci sırada güve çiçeği var. Gerçekten bir kuşa benziyor aslında. Neden bu adı aldığını anlayamadım. Üçüncü sırada çıplak adam çiçeği var. Adam, çiçeğin içinden resmen adam çıkmış. Bu nasıl bir şey böyle? Dördüncü sırada kundaklanmış bebekler çiçeği var. Resmen bebekleri kundaklanmış resmine benziyor. Altın, ay beşinci sırada papağan çiçeği var. Gerçekten de papağana benzediği açıkça ortada. Altıncı sırada mutlu çiçek var. Mutlu değil de eline bir şey almak istiyor gibi. Yedinci sıra, ay altıncı sırada kaplan çiçeği var. Ortasındaki yüze bir dikkat edin. Gerçekten de kaplana benziyor. Bugünlük videomdan da bu kadardı. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hangi tür videoların gelmesini istiyorsanız da yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.